Ben Pisi, ben Pan.
Ben de kara karga Guak.
Hiçbir yerde bulamayacağım bölümlerimizi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalımıza abone ol.
Hem de çok eğlenceli bölümler Guak.
Vallahi çok eğlenceli. Durma, hadi tıkla ve abone ol. Merhaba Cucu.
Merhaba Pisi.
Bugün Pin'in doğum günü var. Oraya gideceğim de. Bak, pine pasta yaptım kendi ellerimle.
Aha, ne güzel tatlım, eline sağlık. Bugün de hava ne kadar bulutlu değil mi?
Aa, hiç dikkat etmemiştim. Doğru, ne kadar çok bulut var. Çok bulut olunca ne olur Cucu?
Böyle güneş bulutların arkasında kalır canım. Arkasında kaldığı için de güneşin ışıkları ve sıcaklığı bize daha az yansır.
Ay, şimdi ne oldu Cucu? Bulutlar kavga mı ediyor?
Evet, aslında öyle de diyebiliriz.
Şu iki bulut çok sinirli görünüyor. Aa, gördün mü? Yine dövüştüler. Ay, pastam ıslanmasın. <laughs> Bulutlar ağlıyorlar Cucu. Baksana her yerim ıslandı. Ağlamayın tatlı bulutlar. Birbirinizle niye kavga ettiniz ki? Bak ne kadar üzdünüz kendinizi. Sarılın bakayım birbirinize. Aa, beni dinlemiyorlar Cucu. Hala ağlıyorlar.
O üzerine yağan yağmur Pisi.
Yağmur mu?
<laughs> Evet canım. Yağmur toprak için, ağaçlar için, bitkiler için, dereler, göller, denizler için çok önemli bir su kaynağıdır. Bizi biraz ıslatır ama çok faydalıdır tatlım.
Ay. Ay. Islakken rüzgar esince biraz üşüdüm ama. Aa, güneş çıktı. Şimdi kurutur güneş beni. Oh, sıcacık. Kurudum bile. Bugün de hiç sorun çıkmıyor. Farkında mısın Cucu? Panda yok ortalarda. Benim doğum günüyle uğraşıyor herhalde.
<laughs> Evet, ne güzel işte. <laughs>
Evet, güneş çıkmışken hemen gitmeliyim. Aa, Pastam ıslanacak eyvah. Ay ne kadar çok yağmur yağıyor çocuğum.
Evet canım, çok yağıyor.
Uf, işte artık bir sorunum var. Benim pastasını nasıl götüreceğim ben şimdi? Ay, koku alıyorum çocuğu. Sanırım kara karga buraya geliyor.
Guak, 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 guak. Ha? Ay bu nasıl yağmur böyle? Sanki kovayla döküyorlar bize. Ne kadar ıslandım bak hele halime guak. Ha?
Merhaba kara karga.
Ay, ay pisi sen misin arkadaşım? Vallahi görmemişim, birden yüreğimi hoplattın. Ha. Aa, bir dakika, bir dakika. Ne oldu? Sen o güzel yüzünü niye astın?
<laughs> Baksana elimde pastamla kara kargım burada. Oysa Pin'in doğum günü var. Herkes beni bekliyor ama gidersem hem pastam hem ben çok ıslanacağım.
Anladım.
Of, bu yağmur ne zaman diner çocuğum?
Bilmiyorum tatlım.
Pin'in doğum gününe ıslanmadan gidebileceğim bir yol olsa keşke. Ay! Hı? Aa, bu ne şimdi? Üzerinde bir düğme var. Bassam mı ki Cucu?
Bas bakalım.
He? Bu ne ki?
Bu bir şemsiye pisi. Yukarı doğru tutarsan ıslanmaktan korur pastanı ve seni.
Aa, şemsiye mi?
<laughs> Evet canım, bu bir şemsiye. Yağmur yağdığında yağmurdan, çok güneş olduğunda güneşin yakıcılığından bizi koruyan bir gereç.
He, bununla ıslanmadan Pin'in doğum gününe gidebilirim yani.
<laughs> Evet canım.
Çok teşekkür ederim kara karga.
Rica ederim. Guak guak.
<laughs> Hayatıma hoş geldin şemsiye. Şimdi pastamı da alayım ve ıslanmadan Pin'in doğum gününe varayım. <laughs> Gerçekten ıslanmıyorum çocuğum.
<laughs> Evet canım, görüyorum, harika.
Çok sevdim ben bu şemsiyeyi.
Ay amanın pisi. Arkadaşım kala kaldım burada. Kimse yok mu?
He? Aa, bu Pan. Neredesin Pan?
Aa, arkadaşım buradayım. Ağacın altındayım. Pisi sesime gel.
Aa Pan, ne işin var burada arkadaşım?
Ay, seni gördüğüme nasıl sevindim anlatamam pisi. Pine pasta almaya çıkmıştım.
Aa, ben de pine pasta getiriyordum da.
Aha ne güzel. Pin pastayı çok sever. İki tane pastası olmuş olur. Sorun değil pisi.
Tamam. <laughs>
Asıl sorun bu yağmurda pastalarımızı ıslanmadan nasıl götüreceğiz?
Aa, o kolay bak.
Aa, o ne ki?
Bu bir şemsiye Pan. Böyle altına giriyorsun. Yağmur seni hiç ıslatmıyor. <laughs> Bak. <laughs>
Harika. Sorunu çözdük o zaman. Çok yaşa.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çözersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin. <laughs> Hadi o zaman daha fazla geç kalmayalım. Hemen Pin'in yanına varalım.
Tamam. Ay, ben pastamla sığamadım pisi. Islanıyorum yine.
Aa, ne yapacağız peki şimdi?
Bilmiyorum ki. Ha?
Sevgili Pan, kıyamadım sana da.
Yaşasın kara karga.
Teşekkür ederim kara karga.
Hadi.
Bugün pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Kulaklığa mı? Şemsiyeye mi? El fenerine mi? <laughs> Doğru, şemsiyeye. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir şemsiye çizin.